Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Karıl, yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla sizlerle birlikteyim.
Hoş geldiniz.
Bildiğiniz üzere iki bin yirmi dördü iyisiyle kötüsüyle artık kapatıyoruz. Yarın artık iki bin yirmi beşe hoş geldin diyebileceğiz. Artık seneye gö- Ya şaka şaka. Ananız böyle şakalar lütfen yapmayalım yani. Modası geçti. Lütfen.
Tamam kardeşim.
Aranızdan bir takipçimizin hesabını elli bin U C değerinde fullleyeceğiz. Zaten daha öncesinde yüz yirmi bin U C'lik fulleme ve artı olarak yüz bin U C'lik fulleme yapmıştık. Bu sefer arkadaşlar elli bin U C'cik fulleme yapacağız. elli bin U C'yi o kadar küçümsemeyin. Çünkü elli bin U C'nin şu an T L karşılığını ekranda görüyorsunuz. Yahu arkadaşlar bu para az mı ya? Yemin ederim çok fazla. Sizden sadece çok ufak bir ricam var. Bu videoda şansımızın yaver gitmesini istiyorsanız kesinlikle şimdiden like atmayı, atacağınız like'lar bu videonun şansını yüzde bir milyon arttırıyor. Bir like deyip geçme, atacağınız bir like bize fazlasıyla destek olacaktır.
Evet.
Daha fazla uzatmıyoruz. Hızlı bir şekilde takipçimizin hesabına geçelim. Takipçimizin hesabına geldik. Bu arada takipçi deyip geçmeyelim. Zamanında beni izliyordu. Bir de utanmadan ekibime katıldı bu eleman. Bunun ne kadar kötürüm olduğunu bilmeyen yoktur. Hatırlıyorsunuz değil mi? Yani bizi dikenli kask çıkartmak için elli K'ya yakın U C harcattı.
Evet.
Ve işin kötü tarafı biz dikenli kaskı çıkartamadık bu çocuğa. bin veya iki bin U C yükleyip iki üç tane onluya bu adam bu dikenli kaskı çıkarttı. Ekstra aradan geçen zamanda elinden geldiğince birikim yapmış. Ben de kıyamadım. Dedim ki üstüne birazcık da biz ekleyip senin hesabını elimizden geldiğince fulllemeye çalışacağız. Envanterini açıyorum. Aradan geçen bir buçuk iki ayda şöyle güzelinden çıtırlık bir birikim var. on üç tane malzeme. Bunu on üç olarak görmeyin. Çünkü U C yüklediğimizde iki tane daha malzeme alacağız. on beş malzemenin değeri yaklaşık nereden baksanız on bin U C'ye yakın. on iki tane amblemimiz var. Bunun da nereden baksanız değeri on bin U C'ye yakın. Burası yirmi yirmi beş bin U C diyebiliriz. Burada da bir beş bin U C'miz yatıyor desek kafi. Ne yaptı abi? otuz bine yaklaşık yaptı. iki yüz altı tane boyamız var. sekiz bin yüz U C'den fazla. Şu an hesapta kırk bin U C değerinde birikimimiz var. Ayrıyetten yedi K yakın U C'miz ve ekstra benim atacağım U C ile birlikte elli bin U C'nin üstüne çıkıyoruz. Birikimimiz aşağı yukarı bu şekilde. Şimdi hesapta nelerimiz var nelerimiz yok gelin birlikte bakalım. Bir tane nihai setimiz, bir tane X setimiz, beyaz mumyamız. Bir dakika lan Yasin, sen hatırlarsın. Beyaz mumyayı çıkartmamış mıydın bu hesaba?
Efendim. Evet evet.
Bunu da ben yaptım. Bir de üstüne arkadaşlar özel sandıktan iki tane ölüm elçisi seti aldım. Yani ekipteki oyuncuların elimden geldiğince hesaplarını fulllemeye çalışıyorum. Bir Yusuf'la bir de Yasin kaldı. Gürcan'ın yaptık. Alperen'in yaptık. Bir de üstüne Myzex'in hesabını fullledik. Ben daha ne yapayım ya?
Vallahi ne yapayım, R P'den gelen setlerimiz, özel sandıktan çıkan yeraltı soylu setimiz vesaire, hesabımız çıtırlık aslında, hiç fena değil. Dikenli kaskımız var. Koskoca İzbek klanında bulunuyorsun kardeşim, bırak da bunlara sahip ol. Şöyle başlıklara baktığımızda destansılar akıyor, gözlükler, maskeler, iyi R P. Reis'in full R P takılıyor. Burada da kombinlik eşyaları, işgalci sırt çantası bu çocuğa beş U C'ye çıktı.
Yo bir de iki tane var.
Sadece beş U C'ye çıktı. Tek bir isteğim var, bu videoda batmamak. Şöyle baktığımızda pantolonda da bir tane destansımız var. Hesap aşağı yukarı bu şekilde. Sizin bilmediğiniz ama ben video dışı yaptığım bir iyilik daha var. Ben bu hesabı arkadaşlar şöyle arabalar kısmındaki Dodge'ları göstereceğim. Bunu çıkarttık. Bunun bir tanesi sadece on altı K U C'ye mal olmuştu. Bir şey demiyorum bu çocuğa. Vallahi bir şey demiyorum. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Hesapta yapacaklarımız çok fazla. Gelin hızlı bir şekilde bu hesaba sekiz bin yüz U C'mizi atalım. Ondan sonra zaten yapılacakları teker teker sizlere göstereceğim. I D'mizi kopyaladıktan hemen sonra gamer abi nokta com'a geliyoruz arkadaşlar. Buradan bu hesaba sekiz bin yüz U C'mizi hızlı bir şekilde yükleyeceğiz. iki bin altı yüz otuz T L diğer sitelere göre daha ucuz bir şekilde alıyoruz. Sizler de alışveriş yapmak istiyorsanız açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Kesinlikle oradan alışveriş yapmayı unutmayın. Hemen buraya oyuncu I D'mizi yapıştırdık. Hayırlı olsun. Kayıt olduktan hemen sonra çekilişler kısmındaki burada görmüş olduğunuz tüm çekilişlere ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Seni tutuyorum. Umarım sen kazanırsın. Kaldığımız yerden devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi U C'miz geldi. Hemen buradan satın alma hediyesine giriyoruz. Burada iki malzememiz var. Bunu cukkaladık. Ya kardeşim şaka yapıyorsun ya. Lan neyse kalsın kalsın geç abi, batırmasın bizi. Shop kısmından ben seri bir şekilde iki malzeme daha almak istiyorum. Çünkü arkadaşlar bu hesaba hem buz U M P hem de buz skareli çıkartmamız lazım. Ve ikisini de elimden geldiğince dört seviyeye kadar çıkartacağım. dokuz dokuz malzeme lazım. dokuz dokuz on sekiz. Bir malzemeye daha ihtiyacımız var. Envanteri açtığımda kaç modifikasyonumuz var?
Altı taneydi.
Aa, altı tane. Çok güzel. Bunun da hemen çözümü basit. Buradan bonus pese giriyoruz. Hemen bonus pesi satın al diyorum. Zaten elli seviyeye kadar, hatta elli beşe kadar getirmiş. Al dedik. Buradan A M R'yi cukkaladık. Hayırlı olsun. Bir de iki destansı aldım. Ben daha ne yapayım ya. Mükemmel. Güzel. Şu an gayet çıtırlık ilerliyoruz. Kaç modifikasyonumuz oldu? dokuz.
Dokuz.
Bir tane daha modifikasyona ihtiyacımız var. Onu da arkadaşlar ödül yolundan alacağız. Ödül yolumuz full ama hiçbir şekilde açılmamış. beş yüz U C'yi verdik buradan. Hayırlı olsun. Bunları seri bir şekilde toplayalım. Kardeşim hangisi? Yasin ne diyorsunuz? Yasin Yusuf. Hangisini alalım?
Bence erkek olan ya.
Bence de erkek.
Değil mi?
Erkek daha iyi.
Yani arkadaşlar erkeği direkt çektik. Hayırlı olsun. Buradan da bir destansı gömdük. Videoya başlar başlamaz üç destansı artı bir geliştirilebilir silahımızı direkt çözdük. Ve bunun sayesinde modifikasyonum kardeşim oldu mu?
Aa, olmadı.
Sorun yok. Zaten gireceğimiz yer belli arkadaşlar. Her türlü biz buradan modifikasyon düşürürüz. Nihai seti açıyorum. Bana buradan Scarel'i ver. Bir de U M P'yi alıp ben gideyim. Ekstra hiçbir şey istemiyorum.
Hemen açmaya başlayalım. Bu arada bu nihai set diğer nihai setlere göre çok zor. Onun altını bir çizelim. Şöyle ilk onluyu videoya like atanlar için patlattım. Haydi bismillah.
Haydi oğlum.
Evet, yavaştan başlıyoruz.
U C kuponu alsana.
Aa harbiden biz etkinlik dükkanından şöyle, aa buradan da alabiliyorum he. sekiz tane aldım. Bir tane de modifikasyon aldım aldım. Hayırlı olsun. Tamam. Bununla birlikte arkadaşlar on sekiz tane malzememiz oldu. Artık malzeme sıkıntımız yok ama en büyük sıkıntı on iki K U C'ye altı parça kasmamız lazım. Toplamda altı parça derken ilkini çıkarttık.
Aa.
Çok iyi.
Oy.
Nice. Nice. Bu kadar abi.
Oy.
Versene biraz tekli vurayım ya sondan.
Bir altı tekli patlattık ya.
Haydi bismillah.
Çünkü altı ma şey lazım. altı mücevher lazım. üç U M P, üç Scarel. Aa, Scarel direkt verse of çok iyi olur.
Birini bir ta- birini verse zaten tamam.
Oo.
Evet, Scarel'i verse var ya, ay aşırı çok güzel olur.
Bir de ekstra gelse malzeme.
Abi eskiden böyle vuruyordum, nihai set geliyordu ya.
Kardeşim sen, sen bir tık cenabetsin galiba. Direkt şöyle açsana. Aa ne cimri adamsın.
Totem yapıyorduk abi ya.
Arkadaşlar Adem'in eli biraz korkak derken bir tane daha çıkarttım. Çok iyi.
Uy.
Lan.
Erkenden arkadaşlar geldi. Çok iyi, çok güzel. Bu şekilde devam edersek hiçbir sorunumuz olmayacak. Araya bir tane de Scarel sıkıştırabilirsek mükemmel. Gayet mükemmel.
Abi nihai başlık dışında her şeyi versin.
Bir tane daha mı geldi? Oğlum çok iyi lan. üç oldu.
Uy. O- Hesabı okutmuşlar gene.
üç oldu.
Çok iyi, çok iyi.
Abi demek ki attığınız like'lar harbiden işe yarıyor.
Maşallah, maşallah.
Şansımız arttı. Normalde bu çocuk cenabet. Vallahi cenabet, billahi cenabet. Ama iş yapıyor. Şu an dört malzememiz oldu. iki tane daha parçaya ihtiyacımız var. Sadece iki parça. Devam ettik. Bir tane daha çıkıyor.
Ananı avradını lan.
Oğlum her vur.
Uy.
Bir dakika. Aa.
MyZex yok ki ondan.
Evet, bu arada özellikle MyZex'in hesabını fullerken arkadaşlar yanımıza almadık.
<laughs> Dedi.
Çocuk hani sıkıntılı bir tip, gerek yok. Hemen şöyle arkadaşlar beş parçaya çıktık. Buradan bir tane modifikasyon geliyor. Şu süslemeleri falan toplayalım. İyi, şu an gayet güzel gidiyoruz. Kardeşim şöyle yalandan bir onlu da nihayet hayırlı olsun.
Hadi oğlum.
Hadi bir parça.
Aa çanta.
El, aa çanta geldi. El bombası artı çanta.
Bu arada çok güzel ha.
Vurduğumuz her onludan bir şey alıyoruz. Bu aşırı çok güzel bir şey.
Evet.
Umarım, umarım bozmayız abi. Çok güzelsin, çok güzelsin.
Oha malzeme.
Bir tane de malzeme geldi.
Bir iki tekli yap ya benim için. Bir iki üç tekli yap.
Hemen şöyle bir iki tane teklimizi vuralım. iki, şöyle de üç. Hayırlı olsun. Abi tekliden biz yok. Eskiden de tekliden takır takır bir şeyler çıkartıyorduk.
Ha.
Eski enerjimiz kalmamış. Of. Çok
Oha.
Güzel.
iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Hocam bu ne böyle ya?
Akıyor, akıyor, akıyor maşallah.
Akıyor akıyor. Vallahi akıyor.
on iki K U C ile buraya geldik ve şu an elimizde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi altı parça oldu. beş K U C'ye altı tane parça çıkarttık. Oğlum çok iyi lan.
Mis gibi.
beş K.
Oha lan.
O bayağı iyi. Bayağı iyi. beş K U C altı tane mücevher. Çok güzel. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradan direkt buz U M P'yi alıyoruz. Zaten bu çocuğun hayaliydi. Bunu direkt cukkaladık. Bir de üstüne bunu fulleyeceğiz.
Oy.
Asıl sorun orada. Asıl sorun orada. Buradan birazcık daha devam edelim mi? Scarel'i alıp kaçalım mı? Ne diyorsunuz?
Bence biraz daha şans verelim bu kadar şanslıyken.
Bir beş K U C
Bence bir tık daha aynı.
Bence de devam.
kadar düşebiliriz gibi duruyor arkadaşlar. Bir tane daha onlu vurduk. Belki nihai set falan verir, hani bilmiyorum.
Evet evet.
Olur mu olur. Belki direkt de Scarel'i verebilir.
Tabii şu yandan zaten bir de malzeme verecek.
Zaten bir de yüz elli yaparsak malzeme alır.
Evet, yüz elli yaparsak harbiden soldan bir tane malzeme geliyor.
Onu alalım bir de.
Ben bir iki tane tekli vuracağım araya. Oğlum şanssız mansız dedik ama maşallah lan. Buradan gelen popülerliklere talibim.
Evet evet.
Kesinlikle talibim.
Mesela Scarel'i şu an ekrana atsaydın yağıyı alırdın.
Evet, e, atsa bu arada direkt alırım. Yani umarım atarsın ya. Hadi oğlum, beş K U C düştük. Son onlu sıçtık. Arkadaşlar malzememi çekiyorum ve ben artık buradan sanki Scarel'i verecekmiş gibi.
Altı doldur ya.
Bir dakika bir dakika, şu barı doldurmadan kaçmayalım. Hemen geldik, bir tane daha patlattık. Barımız galiba doldu.
Hadi.
Evet, mükemmel mükemmel. Artık kaçalım kaçalım kaçalım, vallahi kaçalım.
Kaçar kaçar.
İyi şansımızı kötüye çevirmeyelim. Hemen buradan bir tane daha çevirdik. Güzel. Ben abi Scarel'imi de alıyorum. Hem iki silahı da cukkalamış olduk. Çok güzel. Nice abi. Bunları tamamladık.
Vallahi çok
Elimizde iki tane parça kaldı. Şimdi benim hesabım yeni açıldı ya. Arkadaşlar zaten MyZex'le aramızda bir samimiyet var.
Ama silahları basalım ondan sonra bakalım.
Ben Tamam, okey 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 öyle yapalım.
Belki kritik bir şey olur.
elli k popülerlik alıp kendi yeni hesabıma atacağım. Kesinlikle kesinlikle.
<laughs>
E, e tabi tabi ödeşmiş olacağız.
Ödeşmiş oluruz.
Hemen üç modifikasyon buradan on sekiz oldu. Bir dakika şöyle yapalım. Hemen şöyle yapalım. Shop kısmına geliyorum. Buradan arkadaşlar şöyle bir tane bir tane açtım.
İki tane.
İki tane geldi.
Oo.
Bitti bitti.
İyidir.
Harbiden bu çocuk şanslı ya. Vallahi çok
Vallahi.
Ama bence bugün şanslı.
şanslı. Maşallah diyelim, maşallah diyelim ve plakayı da vurduk arkadaşlar. Hayırlı olsun. Şimdi elimizde bunlar var. Ben silahları geliştirmeden önce diyorum ki destansı amblemleri bir kullanalım. Şimdi biz burayı hiç sormadık. Ne lazım, ne lazım değil. Biz bence kendi bildiğimizi alalım beyler. Ne gider, ne gider? Buz diyarı seti. Aa, bir dakika.
Buz Diyarı seti gider ama MyZek sevmiyor onu.
Sana, sana bir şey Mayacak sevmiyor.
MyZek sevmiyor mu? Artık seviyor kardeşim.
<laughs>
Hayırlı uğurlu olsun. Oğlum buz E M P fullleyeceğiz.
Hayırlı olsun.
Buz Scarel fullleyeceğiz. Bu çocukta buz diyarı da var.
Yani
Buz diyarı setini sevmeyecek.
Oo.
Yani arkadaşlar bu saygısızlık ya.
bugün almazsa yarın alacak.
Ben başka bir şey demiyorum. Vallahi of. Abi hesap bu kadar değişebilir mi ya?
Oy.
Yemin ederim yağ gibi. Şimdi sırada burası var. Scarel'den başlıyoruz. Özel öldürme efekti hayırlı olsun. Gelişmiş suret hayırlı olsun. Ölüm duyurusu hayırlı olsun. Bu arada bu Scarel daha benim hesabımda yok arkadaşlar.
U M P diyor.
Hatta U M P bile yok. Ben burada ekip oyuncumu, takipçimi düşünerek bir şeyler yapıyorum. Yani Olur öyle şeyler ya.
Adam gibi adam.
Yapacak şey yok. Bize yaşatmadılar abi. Ölüm derisi iyi iyi.
Ah,
İki silahı da getirdik ki. Aa, bir tane lazım. Vurma efektini almak için iki malzeme. Ama boyamız yok.
Bence
Ama bir dakika, malzemeyi ayarlarız.
hayda.
Boyayı nasıl ayarlayabiliriz? Şöyle arkadaşlar, otuz dört boyamız var.
Boya da atıyor ama.
Bize yetmiş tane lazım. on tane buradan cukkaladık.
Ha, gümüşten de aynı.
Ne oldu? otuz dört kırk dört oldu. Geriye yirmi altı tane lazım.
klanda var mı?
yirmi altı tane lazım.
R P'den al abi.
Aa, R P'miz fulldü.
R P.
R P'miz fulldü.
R P evet.
Hemen arkadaşlar R P kısmına geliyoruz. Şöyle oradan umarım almamışsındır. Hadi bir tane buradan geldi. Oğlum yapmayın ya. Hiç mi yok baba, bu ne? Bir tane de buradan geldi.
Cenabetlik taşları.
Parça parça topluyorum. Kaç oldu? kırk altı. Koleksiyona geliyoruz.
Bir on boya verse.
Burada ödül olarak vardır, araya kaynamıştır.
Koleksiyonda yok galiba ya.
Biz görmemişizdir. on tane parçamız vardır.
Temaya bas abi.
Güzel.
Bekle. Buralarda var mı? Yok. Tamam, bunları da alalım. Bunları da aradan çıkartıyoruz. Burada ekstra bir şeyimiz yok. Temada var mı? Maalesef yok arkadaşlar. Klana geldik. Dükkan kısmına bakıyorum. Galiba dört.
Almış.
Aa, almış zaten.
Hayda.
Oo!
Oo.
Desenize.
<laughs>
Desenize burada var diye. Arkadaşlar lazım. Vallahi lazım. Yoksa hiç harcamam.
Max mı direkt abi?
Yok, max demeyelim ya. Hepsini almamıza gerek yok. yirmi dört tane alıyorum. Hayırlı olsun. yüz yirmi yedi parçasını bıraktık. Şimdi ne yapıyoruz? Atölyeye giriyorum. Bu U M P'yi kesinlikle vurma efektine getireceğim.
Evet.
Çünkü bu silahın tadı bu şekilde. Kardeşim biz iki malzeme almayı unuttuk. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Biz buradan iki malzemeyi cukkalayalım mı? Yoksa U C'nin hepsini burada mı harcayalım?
Bence buradan devam.
Abi bence direkt
Önce
Buradan çıksa ne
shop'tan al.
harcayalım ya.
diyeceğiz ki?
Burası riskli.
Şopu, şopu aldık. Şopu aldık. Bence buradan birazcık açalım
Ha.
Belki şansına nihai verir.
ya. Belki şansına bir kere daha SCAR-L atar. Hiç belli olmaz.
İnşallah.
Ee, birazcık devam ediyoruz arkadaşlar.
Ya bir yandan boya da geliyor.
Şöyle. Oğlum bu elli k popülerlik var.
Oy.
Mesela, mesela bir malzeme.
Oy.
Hayırlı olsun.
Gayet iyi.
Ha bu arada doğru lan, hiç elli k popülerlik atmıyor.
Hayırlı olsun. Hiç elli k popülerlik atmıyor ya. Yemin ederim var ya. Yazıklar olsun.
Versene bir onlu ben vurayım ya.
Hatta bu arada buradan da boyaları gömüyoruz. İyi. Boyanın ekstrası zarar çıkartmaz arkadaşlar.
Evet evet.
Yani o yüzden çıkartabildiğimizi alalım.
Hop. Hadi oğlum ver bir şey. Ulan ananı avradını ya.
Ee, sen bir tık cenabetsin galiba ya reis.
Ha iki yüz ellide bir parça daha verecek orası değil mi?
Eskiden de abi, eskiden olsa.
Evet, iki yüz ellide bir
Aynen.
O, o da çok iyi.
parça daha veriyor ama biz onu görebiliyoruz galiba lan. Evet evet görebiliyoruz.
Evet evet.
Çok güzel. Bir malzeme daha geldi.
Oy.
elli k popülerlik cepte.
Orada bir parçadan say ha.
Bitti sanırım.
Cepte cepte elli k popülerlik cepte.
<laughs>
Buradan da bir parça geliyor. Hemen bir tane.
Bir tane vur, bir tane.
Hayır, sol dolduracağız zaten.
Ha.
iki iki.
Yapıştırdım. Hadi oğlum.
Hadi.
Ee, şöyle yalandan bir elli k popülerlikler nerede ya? Aa, geldim.
Vallahi.
Son onlumuzu yapıştırdık arkadaşlar.
Hadi oğlum.
Hadi bir SCAR-L.
Bundan da araba maraba modifikasyon falan çıktı.
Evet.
İyi, çıtırlık çıtırlık. Bunu da alıyorum. Beyler beyler size bir şey değil mi?
Son tekleri de vur
Oo, yukarıdan da alacağım bir tane.
Son teklerden tamam, bir, şöyle iki, şöyle de üç.
Hadi oğlum. Ya.
Tamam. Arkadaşlar geldik tekrardan buraya. Yapacağımız şey, burayla aslında hiçbir şey yapmayacağız. Geleceğiz şöyle bunları bir dönüştüreceğiz. Geriye kalanla da hızlı bir şekilde kardeşim modifikasyonlarımızı toplayalım. Hop, kaç tane geliyor? üç tane.
Üç.
Aldım. Hayırlı olsun. beş tane parçam var. <laughs> Atölye hemen buradan da şöyle geldik. Buz E M P'yi vurma efektine çıkartıyoruz. Hayırlı olsun. Yakıştı. Oldu oldu. Vallahi yaptık bu sporu.
Vallahi çok iyi.
Peki ödül olarak ne veriyorsun? Boktan bir şey veriyorsun. Teşekkür ettik. beş tane daha parça var. beş tane. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Biz istesek nihai set alabiliriz. İstesek iki yüz elli k popülerlik alabiliriz. Ama ben bununla popülerlik alırsam bana muhtemelen küfür edeceksiniz.
Severler.
Zaten o popülerliği biz atıyoruz diyenler var. Teşekkür ederim. Biz bence şöyle yapalım. Bu hesaba ufak bir takviye yapalım. Satın alma bonusunu da dolduralım. Güzel bir şekilde hem buradaki bonusu da kullanmış oluruz. Hem nihai seti de çıkartmış oluruz.
Peki hangi nihai seti alacağız? Bence yeni geleni alma.
Evet.
Çok kötü abi.
Ee, bakacağız, bakacağız. Burası için bize bir üç dört K U C lazım. Hemen gamer abi nokta com'a gidip ucuz U C'lerimizi çekelim. Arkadaşlar yaklaşık yirmi saniyede dört K U C'mizi yükledik. Satın alma bonusuna geliyoruz. Buradan da U C şans paketimizi aldık. Bunu ben Adem'e açtırmak istiyorum.
Ver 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 ver. ver.
Eğer bin iki yüz ile bin sekiz yüz çıkartırsa dövüyorum videoda.
üç bin geldi.
Şiddete karşıyız bu arada. Orayı altı bin
altı bin çıkarsa
Bence Adem abi açmasın.
çıkarsa V I P double double X <laughs> vardı ya.
Şansı yok.
Bir şeyler ayarlarız.
<laughs>
Sen aç bakayım bunu. Ama altı K'mız var gibi.
haydi geliyor. Hop. Onu
Oo!
Oy!
neye
Eee, <laughs> Arkadaşlar bir dakika.
Ne diyorsun? <laughs>
Yılın son altı bini.
Yılın bu yılın ikinci altı bin U C'si oldu. Geçen sefer Emirhan'a çıkarttım. Uzun zamandan sonra bir de üstüne MyZex'e çıkıyor. Şu görüntüyü.
Evet, en şaşırdığım
Yılda bir oluyor bu arada,
Evet,
nokta da
fark ettin mi?
yılda bir.
MyZex'e çıkması.
Geçen yıl bir, bu yıl bir.
Abi MyZex'e çıktı bir de. Aa, işte
<laughs>
Tamam ya.
işte arkadaşlar bu U C'ler Gamer abiden, hem de üstüne arkadaşlar attığınız like'ların işe yaradığının kanıtı bu. Arkadaşlar bu mutlulukla birlikte hemen nihai setimize giriyoruz. Kardeşim bir de üstüne açıyorum, nihai seti alıyoruz. Hayırlı olsun. Bak bak bak
Oldu.
Nihai set.
bak
<laughs>
Hocam, hocam bu ne?
bak. Abi yok hayatım.
Adam ağzından baldan.
Biz bu videoya elli bin U C değerinde dedik değil mi? Yemin ederim bu videoyu yüz bin U C değerinde fulllediğim hesaptan kat kat daha iyi.
Evet.
Yemin ederim bak ya. Kardeşim bu nasıl bir şanstır? Maşallah maşallah.
Ben diyorum ki sen tüm nihai setleri alacaksın.
Kardeş inşallah. Bu nihai seti hatta. Ooo Scarel.
Skoru
Üç parça.
Oha, oha.
temiz.
Abi ya.
Hocam, hocam.
Oğlum.
Vurma efektine getiririz
Olsun olsun,
Neyse ya tamam,
ama fulleme.
malzeme malzeme.
Scarel'i de vurma efektine getiririz. Sorun yok sorun yok. Okey gayet güzel. Bir nihai set şöyle aradan aradan.
Hadi oğlum. Ben bu kadar şanslıyken bir tane vurayım bence.
Bayağı.
Ee, evet sen bir elinin ayarını ama hızlı hızlı aynen öyle iki tek bir, bir tane daha bir tane daha bir tane daha bir tane daha tamam bir tane daha tamam yeter yeter bokunu çıkarma, animasyon geç kapat.
İki, iki tek yapıyorum. İki tek yapıyorum. Üç. Geçi kapatıyorum. Tamam yeter. Yeter yeter yeter. Haydi oğlum.
Şöyle ardına bir onlu
Nihai.
Bir kere daha ver.
Yok.
Bir kere daha. Bir kere daha.
Tamam hadi son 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 kurşun.
Son.
Son kurşun arkadaşlar.
Oğlum ben bu kadar kötü açmış olamam.
Geldik.
Hadi.
Allah senin sen, e, tamam elini çek.
Ay anasını avradını ya.
U C'den sonra elini çek. Yani hiç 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 arkadaşlar. Yapıştırdım. Aha. Çok güzel, çok güzel.
Zaten Lucky de oldu abi.
Güzel.
Ee, alsın ya, vermeyebilirdi.
Oha.
<laughs> Hemen arkadaşlar şöyle. Abi nihai seti ne zaman göreceğiz? Alo.
Bir benim totem.
Senin totem mi? Kardeşim geldik. Bak senin toteme yenilik atıyorum. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç.
Bak.
Hayırlı olsun.
Ne geldi? Hiçbir şey yani.
Git buradan.
Bu ne ya?
Git buradan. Direkt git. Terk et burayı.
Bu ne? Yok yok.
Ee, beş K U C'miz kaldı. Of, elli K
Oh.
Oo, al sana elli K
popülerlik. İşte bu.
Oy
popülerlik.
İşte bu.
popülerite.
İşte bu. Nice.
Ya yine totemden sonra geldi bak.
Nice. Nice ya. Arkadaşlar ya niye çıksa bu kadar sevinmem. <laughs> Ama bu, bu çok güzel oldu.
<laughs>
Bu çok güzel oldu. Devam ettim. Bir tane daha elli K popülerlik.
Hadi nihai.
Ah be.
Abi nihai versin bence artık ya.
Bence de artık nihai versin. yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane oldu.
Hadi biraz daha.
Ya en kötü malzeme falan filan bir şeyler cukkalarız. Oğlum yüz bin U C değerinde fulleme yapıyoruz ya. elli bin dedik ama tertemizinden bu videonun başlığı değişebilir.
Vallahi var ya tertemiz.
Haberiniz olsun. Geldik bir tane daha patlattık. Abi bu çocuğa niye çıkmıyor bu?
<laughs> Vallahi.
Abi bence bence çok fazla şanslıydık.
Evet bu arada maş
Tekli denesene ya.
Dur dur dur. Tekli vurma. Bak böyleyken iki onlu bir onlu vuruyorsun. iki tane parça alıyorsun.
gelmezse dö...
Bak. Ne dedim?
Hadi. Oha.
Ne dedim? Baba biliyor baba bunu.
Ohayda. Abi, adam biliyor.
Hocam bu ne böyle?
Adam çözmüş ya bu iş.
Adem'in şu an minimum karizması. <laughs>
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 Çok güzel. dokuz, on, on bir. Adem yani çıkar gölgesinde serinleyelim.
Oy.
Baba o zaman benim istediğim bir şey alalım ya.
Bu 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 nedir ya? Bu nedir ya Rabbi ya Resulallah? Ver ver iki tane daha ver. Ver sağdan ver soldan ver.
Kaç oldu oğlum?
on bir tane. Şu an var ya. Aa bo.
Oy.
Biz totalde kaç parça kastık?
on bir.
Bence bunu alalım ya.
Abi on bir burada var.
Hayır. En başından beri.
Size bir şey değil mi? Bu çocuğun nihai setle işi yok. Silahlarını fullleyelim.
Abi millet söver.
Bence de.
Sen bu nihayeti alma. Millet sana ana avrat söver. Ben
Yapmayın la.
Bence de. Bence de söver.
vallahi söver.
Bana moruk diye. <laughs> Biz biz burayı nasıl yapabiliriz biliyor
<laughs>
Dur.
musunuz?
Selami'yi arayalım.
Selam şimdi. Öncelikle çok şanslısın. Tebrik ederim. Şanslı olmanın sebebi burada olmaman tabii ki. Doğru muyum?
Ban yedin, ban yedin
Evet.
Tamam.
desene.
Ne oldu?
Çok güzel. Elimde on bir tane parçacık var. Bu on bir tane parçacıkla nihai set mi almamı istersin? Yoksa on birin hepsine elli K pop şaka malzeme. <laughs> Peki on bir tane parçayla ne yapalım kanka? Önümde iki tane nihai set var. İstersen malzeme de alabilirim.
Ama şeyi söylemedin. U M P ve Scarelli aldığını söylemedin.
Onu zaten biliyordur.
O onların ikisini aldık ya ekstra.
Evet.
Aldık. U M P'yi beşe bastım.
Oo.
Scar ile az sonra vurma efektine basacağım. Ama elimde on bir tane daha parça var. Bununla ne yapmalıyım? Sonuçta hesap benim ama sana da sorayım.
Vay. Bir tane nihai set gidebilir ya. Bir nihai set.
Peki yeni gelen nihai set mi yoksa buz eski değil mi?
Eski ya.
Biz de aynısını dedik.
Her türlü eski aynen.
Biz de aynısını dedik. Geriye kalanları da ben vergi niyetine kesiyorum.
<laughs> Tamamdır.
Buz E M P'nin lazerini alırsak da güzel olur ya.
Buz E M P'nin lazeri.
Fazlaysa.
Buz E M P'nin lazeri nerede lan hadi?
Şu değil mi?
yüz seksen.
Aa bu.
Aa, alın alırım.
Aa olur olur. Olur olur yeriz. Yeriz alırız tamam. Hadi öpüyorum seni. Görüşürüz.
Tamamdır. Görüşürüz.
Ya arkadaşlar vallahi isteği bitmiyor ya.
<laughs>
Lanet gelsin ya. Ne yapıyoruz? on bir tane parçamız var ya. Bizim bir bunu yerim yapmamız lazım. Çünkü beyefendi lazer istiyor.
Sen şimdi bunu derken nihai set de alırsın.
Ee, ve bir parça daha alıyorum.
Oy.
Bir parça daha alıyorum.
Oha.
Çok iyi, çok iyi. Oğlum şu an kendimi hile gibi hissediyorum ya. Ama arkadaşlar öyle bir şey yok tabii ki. Haberiniz olsun. Ee, on iki. Tamam son. Sondan da nihai set çıkmazsa ben bu videonun...
Sen nasıl?
Hadi oğlum.
Öyle demedin iyiydi ya.
Ya bir çıkabilirdi ya, çıkabilirdi. Bir ihtimali vardı. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? E M P'nin lazeri hiç aklıma gelmedi bu arada. Güzel güzel. Bunu alalım.
Mantıklı.
Hayırlı olsun. Ne yapıyoruz? Hemen buradan seri bir şekilde çıkalım. Nihai seti alacağım ama vurma efekti için iki malzeme lazım. Benim kaç tane modifikasyonum vardı? sekiz. G param var mı? Var. Hemen buradan bir tane modifikasyon. Son bir tane modifikasyon lazım. Nereden alabilirim?
Sandıktan açalım, o küçük var ya.
Kardeşim evet biz...
Aa, zaten lazeri alacaksın. Fazladan parça var. Alabiliyorsun galiba.
Var mıydı fazladan parça bakayım? Ha tamam, çok güzel.
Aa,
Çok güzel, çok güzel. sekiz işte. Biz buradan hemen bir tane alıyoruz.
sekizmiş pardon. yirmi sekiz dedim ben.
Güzel. Sadece ekstra olarak arkadaşlar buradan bir malzeme alıyorum. Scarel'i de şu an güncel olarak tamamladık. Eski nihai seti istediği için bunu da aldım. Hayırlı uğurlu olsun. yüz bin U C değerinde fulleme.
Vallahi on numara oldu.
Kardeşim bunu vallahi babası bile yapmaz şimdi. Açık açık konuşmak gerekirse mükemmel oldu. Hemen buradan da bunu birleştiriyoruz. Gelelim gelelim seri bir şekilde beş tane modifikasyonla kardeşim aldık.
Ama bu da çok iyiymiş lan.
Evet oğlum baya güzel, bir de bu set yapacağım bu çocuğa. Baştan aşağı Terminator olacak.
Bas.
Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bu izlediğiniz video belki de kanalın en iyi videolarından bir tanesi olabilir.
Evet, bu serinin en iyisi.
Ee, şimdi beyler elinizi vicdanınıza koyun. Bak samimi söylüyorum.
<laughs>
Elimden geldiğince her şeyi yapmaya çalıştım. Yeri geldi cebimden ve...
Ya al gitsin hepsini ya.
Vallahi oğlum neyi uzatıyoruz ya? Hesabın yarısı benim zaten.
Bu adam daha ne yapsın?
<laughs> beş beş parçamız var.
Ne kaldı? beş parçamız mı kaldı? Ama şimdi nihai şeyi almışken başlığını al almamak şey olmaz mı biraz?
Başı başı kötü, başını takmaz bu çocuk.
Ya başı kötü bu arada ya. Sen popülerlikler de yok olacak şimdi.
Myzex yaptıklarımı göstereyim kanka.
Oy! O ne öyle?
Bak nihai setim var. Nihai setim var. Ekstra olarak sana buz diyarı seti aldım. Fıstık gibi. Sen seversin.
Vay!
Bir de üstüne o da etmezmiş gibi. Bu bak bunu aldık. Vurma efektine getirdik. Nerede U M P abi? U M P'yi göstereyim. Bunu aldık.
U M P en sevdiğim silah zaten ya.
Bunu da vurma efektine getirdik. Senin hesaba elli bin U C değerinde fulleme dedik ya. Yalan. Zaten oğlum biz satın alma paketinden
Bir de A M R gördüm galiba orada.
altı K çıkardı.
altı K U C çıkardık. altı K.
Hadi be!
Amer'e bırak adamın takıldığı
Vallahi
Kimin hesabı
işe bak ya.
vallahi.
Taktik ya.
şanssız ha?
Oğlum sen
Kimin hesabı şanssız?
Benimki.
yoktun, sen yoktun diye. Şimdi kanka sana da söylüyorum.
<chuckles>
Elde kalan beş mücevherle, hani ben hatırlarsan hesaba veda etmeden önce sana popülerlik atmıştım.
Ama popülerlik çıkardım bir tane.
He.
Ee, nasıl yapalım?
<chuckles>
Yani tam sana bırakıp ne dersen onu yapacağım valla.
Valla ben de sana bırakıyorum, nasıl istiyorsan.
Tamam şöyle yapalım.
Ben söyleyeyim mi? Ortada
Kardeş
Abi siz bence
kalacaksınız.
payı yapalım.
bana bırakın.
Biz üç tane malzeme benden sana hediye, tamam mı?
Heh, aynen öyle.
Şöyle beş tanesini alacaktım da şimdi millet sever diye.
Tamamdır. <chuckles>
Ee, iki tanesi de benim. Okey, anlaşmamız bu şekilde arkadaşlar.
Tamamdır.
Yine iyi oğlum. Hayvan gibi kastık. Hayvan gibi ya. Maşallah. Elimizde ekstra üç malzeme kaldı. Ufak bir vergilendirme sistemimiz var. Yeni çıktı.
En istesin.
Hediye gönder diyorum.
<chuckles>
Adamsın. Hemen şöyle sekiz tane arabam var. Sizler de arkadaşlar kesinlikle yollamayı unutmayın.
Etkinlik abi.
Elinizde varsa elli bir altmış iki elli iki altı yüz on dört I D ile hesaba yollayabilirsiniz. Ve geliyoruz.
O, sıralamayı da biz alıyoruz.
Kardeşim bitti mi? on altı tane yüzüğüm var.
<chuckles>
Niye atmıyorsun? Şerefsiz.
<chuckles> Sen çıkartmışsındır, yoktu.
Eee ya yüzükleri de ben çıkardım değil mi? Doğru. Doğru doğru pardon.
<chuckles> Allah Allah.
Etkinliğe geldik. Buradan da üç tane hemen kalbimizi koyduk.
Oy.
Gönderdik.
Uy.
Hayırlı olsun. Baba ne oldu bu? Ne oldu bu?
Bu arada izleyiciler seni şeye sokmuş, haftalık sıralamaya.
Ha evet, onu da göstereyim arkadaşlar. Şöyle haftalık popülerlik sıralamasında elli üçüncü sıradayım. Biz tek bir videoda
O, güzel.
Maşallah.
altı milyona yakın popülerlik kastık. Duygulanmamak elde değil.
Teşekkür ediyorum.
Yapabiliyoruz. <chuckles>
Evet, istesek yapabiliyoruz. Çok teşekkür ederim. Bir tane helikopter gelmiş. Arda, Tuna, Eska. Bunlara da çok teşekkür ediyorum. Siz adamsınız. Şöyle genel sıralamayı göstermek istiyorum.
O, bir almışım ben.
Şöyle. Tabii kardeşim zahmet olacak ya. yüz doksan bir K popülerlik G G.
Ay.
Bu hesabı da bu şekilde fullledik.
Hıh.
Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Biz fulllerken harbiden eğlendik. Çünkü istediğimiz gibi oldu diyebiliriz. Son olarak da hemen şöyle yeni çıkarttım nihai seti takıyorum. Bir Scarel'in Scarel bak
Iy, çok iyi ya.
Ay çıkar çıkar. Bütün hepsini çıkar.
adamın taktığı Scarel'e bak ya.
Çıkar çıkar. Hepsini çıkar.
Ya
Ah lan fakiriz.
Hepsini çıkar.
yazık yazık, vallahi yazık. Ben abi uyumlu bu arada he.
Uf uf uf.
Yemin ederim iyi ki de bu nihai seti almışız.
Uyumlu uyumlu da.
Ekstra olarak şöyle hemen buradan hafif makinalı adamın kullandığı
Oy.
Senin V S'de
U M P.
Ah lan!
kullanmıştı ya.
En son V S'de demiştim dandik U M P.
<laughs> Ah lan.
Vay be.
Abi yakışıyor ya.
<chuckles>
Vallahi yakışıyor. Lan lazerini de aldık he.
Ağla lan bir kere.
Nerede lazeri kardeşim?
Lazer önemli ya bunda.
iki x değil lan. Heh, lazer.
Heh, korktum bir an.
Oh. Fıstık gibi oldu.
<chuckles> A M R'de almışsın sanki.
Yemin ederim var ya, keşke benim de olsa arkadaşlar.
Gördüm onu da.
Evet, A M R'yi de cukkaladık. Onu da hemen göstereyim ama onu basmadım. Onu söyleyeyim sana.
Ha, malzememiz var zaten, onu da basarız sonra.
Ee, aynen istesen bunu kendi... Hatta bir dakika lan. Basabiliyor muyuz?
Evet, malzeme var şu an.
Ee, A M R'n hiç yok galiba senin.
Üç parça var.
Do-
Hiç yok, hiç yok.
Yok yok.
ah lan. Ama bizim boya sıkıntımız var.
Onu da biz aldık herhalde.
Tamam malzeme iyi hoş güzel de boya komple bitti arkadaşlar.
A, boya bitmişti doğru. Şey var bak galiba, bir tane sandık vardı etkinliklerde girsene.
Şey orayı kullandık.
He, orayı biriktirmişsin.
Ee, orayı kullandık.
<chuckles> Tamam.
Biriktirdiğin için teşekkür ediyoruz ve ayrıyetten artık videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu videonun girişinde elli bin U C dedim. on Adem düzeltir, yüz bin U C yuvarlar direkt. Böyle videoların devamını istiyorsanız like'lara abanmayı unutmayalım. Bir sonraki P U B G Mobile videosunda görüşmek üzere. Bay bay.